Endüktif yük sürücüleri kendilerine bağlı olan monofaz şönt reaktörlerin değerlerini binde bir oranında sistemin ihtiyacı kadar çalıştıran, devreye alan sürücülerdir ve bu sebeple kompanzasyon sisteminin hassas yapılmasını sağlar ve kompanzasyon sisteminde S V C'li sistem dediğimiz sistemin beyni bu cihazlardır. Endüktif yük sürücülerin üç markaya ait klemenslerini şimdi sizlere tanıtalım. GRUPARGE, ENTES ve TENSE şu an piyasada en çok kullanılan endüktif yük sürücüleri markalarımız burada. Şimdi Grup Arge'den başlayalım. Endüktif yük sürücüleri iki tane klemens grubu var. Bir, reaktif güç kontrol rölesi ile bağlantı yaptıkları klemens grubu. İkincisi fazın geldiği ve şönt reaktörlere bu fazların gittiği klemens grubumuz var. Şimdi Grup Arge'den başlayalım. Grup Arge'de T bir, T iki, T üç G N D reaktif röle bağlantımız var. Hemen üst tarafta L bir fazının, L iki fazının, L üç fazının bağlandığı bir klemenste uç var. Hemen yanında şönt reaktöre giden S R bir, S R iki, S R üç uçları bulunmaktadır. Grup Arge'de endüktif yük sürücüsünde lambalardan bahsedelim. L bir, L iki, L üç fazı geldiği zaman buradaki ışıklar yanar ve eğer şönt reaktörlere bu fazlar gidiyorsa S R bir, S R iki, S R üç hangi faz gidiyorsa o ışıklar yanar. Kontrolde T bir, T iki, T üç kontrolü yapıldığı zaman da buradaki ışıklar yanar. Buradaki endüktif yük sürücüleri beş kilovarlık endüktif yük sürücüleri. Endüktif yük sürücüleri monofaz sürücülerdir. Yani her monofaz şönt reaktörü ayrı kontrol eder. Bu sebeple fazlar arası hassas kompanzasyon yapar. Bunun yanı sıra ENTES markasına geçelim. ENTES markasında da aynı şekilde reaktif röle ile bağlantı yapılan T bir, T iki, T üç artı beş volt kısmı var. Aşağıda da L bir, L iki, L üç fazının tabi sigortaya bağlanarak geldiği uçlar var ve hemen yanında şönt reaktöre gidecek uçlar bulunmaktadır. Int bir, int iki, int üç. Burada da zaten görüyorsunuz. Hemen başta ENTES ayrıca bir de topraklama ucu koymuş. Yani cihazda herhangi bir kaçak akım olduğu zaman sürücüye zarar vermesin, toprağa gitsin diye bu şekilde bir topraklama ucu konulmuş. Bu da aynı şekilde beş kilovarlık ENTES S R sıfır beş E modeli beş kilovarlık endüktif yük sürücü. Endüktif